Yeni bir videodan herkese merhaba. Temizliği seviyoruz. Temizliği robotlara teslim ettiğimiz zaman daha çok seviniyoruz. Ama hangi robota teslim edeceğiz? O robotun yetenekleri neler? Bu videoda gerçekten çok keyif alacağınız, aynı zamanda yeni teknolojilerini öğrenince bu işe daha da sıkı sarılacağınız bir içerikle karşınızdayım. Yanımdaki misafirimin adını hemen söylüyorum. Ezviz R S yirmi Pro çok önemli özellikleri var. Hazırsanız akıllı telefonumuza da uygulamasını kurduk. Sonrasında ofisi bir güzel temizlettik ve aldığım notları sizlerle paylaşma vakti geldi. Bu robotu satın alacaklar iyi izlesin. Başlıyoruz. Az önce genel hatlarıyla izlemiş olduğunuz EZVIZ'in R S yirmi Pro adlı bu modeli aslında çok güçlü bir emiş gücüyle öne çıkıyor. Ama ben bu teknik bilgilere geçmeden önce asıl amacını anlatmak istiyorum. Şimdi biz evimizdeki temizlikten ne bekliyoruz? Etrafı bir silsin. Tamam. Etrafı bir süpürsün. Tamam. Ekstra üzerine bazı enteresan özellikler de eklemişler. Örnek veriyorum, evinizde bir evcil ev hayvanınız var. O ev hayvanınızı gördüğünde kaydedip sizin cep telefonunuzdan izleyebilme imkanı da bu arkadaşın yapabildikleri arasında. O nedenle hem temizlik hem de ev içerisinde farklı amaçlara da hizmet eden bir robot var yanımda. Ama önce şu temizlik işine gelin bir bakalım. Temizlik konusunda önce süpürmeden başlayalım. Şimdi süpürmede güç çok önemli. Ne kadar güçlü olursa o kadar derinlemesine temizlik yapabiliyorlar. Burada gücü belirleyen şey Pascal, yani emiş gücü. yedi bin iki yüz Pascal gibi oldukça yüksek bir emiş gücüne sahip olduğunu söylemiş olalım. Bu sayede robot halının üzerinden geçerken derinlemesine bir temizlik yapıyor. Bununla beraber hoşuma giden bir özelliği daha var. O da dinamik olarak temizlemesi. Ne anlama geliyor? Şimdi kenar temizliği yapacaksınız diyelim ama robot daire şeklinde. Yani kenar temizliğini yaparken acaba gerçekten o dip köşe temizlik dediğimiz temizliği yapabilecek mi? Cevap evet. Bunun için algoritma gerçekten çok iyi çalışıyor ve dinamik kenar temizliğinde sizin de şu anda izlemiş olduğunuz gibi farklı hareketlerle beraber tam olarak amacına hizmet ediyor. Önemli konulardan bir tanesi de şimdi her zaman sert zeminler olmuyor. Ne oluyor? İşte ortaya bir halı attık diyelim. Halı da birazcık yüksek. Sahip olduğu kamera ve sensörler sayesinde karşıdaki nesnenin ne olduğunu algılıyor bir kere. Bu nesne algılama olayına birazdan geleceğim ama şu halı işini bir anlatmam lazım. Halı görüldüğü zaman sert yüzeyden halıya geçerken kendini otomatik olarak kaldırıyor. Bu sayede temizlik tamamen kesintisiz olarak devam ediyor. Bu arada yüzeyi de algıladığı için sert zemindeki emiş gücüyle halının üzerindeki emiş gücü arasında tabii ki fark var. Amacına hizmet eden otomatik ayarların hepsini kendisi yapıyor. Şimdi geçiyorum bir başka konuya. Tamam, temizlik yapıyoruz, süpürüyoruz, siliyoruz. Silme özelliği de gayet başarılı çalışıyor. Şimdi bir haznemiz var. Bu hazne kirleniyor. Nasıl temizlenecek? Burada önemli olan biraz sıcak suyun, hatta ısının biraz yüksek olması lazım. Güzel haberi veriyorum. altmış derecelik sıcak suyla paspasın temizliği yapılıyor. Bu bence çok önemli çünkü paspasları gerçekten hani ılık bir suyla temizlemeyle altmış derece gibi bence kaynar sayabileceğimiz bir su sıcaklığıyla temizleme arasında fark var. Şimdi bunun bir sonrası da önemli. Sıcak suyla Temizlenmiş olan paspasların bir de kurutulması gerekiyor. Ne kadar hızlı bir şekilde kurutulursa o kadar göreve hazır oluyor. Hızlı bir şekilde kuruması için de Ezviz R S yirmi Pro'nun şöyle bir özelliği var. Sıcak havayla bu kurutma işlemini yapıyor. Olay sadece kısa zamanda kuruması da değil. Sıcak havayla paspasların kurutulması sayesinde ortaya çıkabilecek olan kötü kokular da engellenmiş oluyor. Bu işi düşük sıcaklıkta ve uzun sürede yapan robotlar maalesef ortaya kötü kokuların çıkmasına sebep oluyordu. Ama bu arkadaş teknolojiyle bu işi çözmüş. Temizlik yaparken önemli bir teknolojiden daha faydalanıyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Ben bu masanın üzerini sileceğim. Silerken böyle parmağımın ucuyla bezi gezdirmek var. Bir de böyle yapıştırıp biraz baskı uygulayarak silmek var. Aslında benim anlatmak istediğim tam olarak bu. Ezviz'in R S yirmi Pro'su on Newton'luk bir baskıyla paspasları yüzeye daha da sıkı uyguluyor. Bu sayede elde edeceğiniz temizliğin performansı da artıyor. Şimdi bu temizlik işlemleri yapılırken robot süpürgenin en önemli özelliklerinden, parçalarından bir tanesi de fırçası. Üçü bir arada bir fırça var. Kauçuk fırça, kıllı fırça ve paslanmaz çelik kesme tarak fırçası. Temizlenmesi gereken parçaların, tozların bu üç fırçadan kaçması imkansız. Bu arada fırçalardan bir tanesinin adını bilmiyorum, fark ettiniz mi? Çelik kesme tarak fırçası. Bu ne anlama geliyor? Şimdi diyelim ki evinizde bir ev hayvanı var. Onun uzun tüyleri var veya işte sizin saçınız var veya ne bileyim biraz böyle uzun iplikler falan var. Bunları daha önceden, yani teknolojisi çok gelişmemiş robot süpürgelerle temizlemeye çalıştığınızda fırçanın etrafına sarılıyordu ve sizin oradan onu böyle çıkartmanız gerekiyordu. Özellikle saçlarda bu durum böyleydi. Şimdi bu gerçekten çok itici bir şey. Kirli bir şeye dokunmak istemezsiniz. Burada diğer iki fırçaya ek olarak paslanmaz çelik kesme tarak fırçası tam bu aşamada, yani o uzun tüyleri hapsederken kesiyor arkadaşlar. Bu sayede o fırçanın etrafına öyle hiç istemediğiniz şeyler dolanmıyor. Bence bu da oldukça beğendiğim güzel bir özellik. Şimdi işin temizleme ve performans tarafında bu bilgileri verdim. Aslında benim en çok merak ettiğim, hatta böyle küçücük cihazlara nasıl monte ediliyor, bunlar nasıl uyumlu bir şekilde çalıştırılıyor diye hep ilgimi çeken parçalar var. Onlardan bir tanesi kamera, bir diğeri lidar, bir diğeri de üç D lazer. Şimdi bunlara bakalım. İzlemiş olduğunuz L D S lidar sayesinde ek olarak üç D lazerin de katkısı ve yapay zekalı kamerayla beraber navigasyon konusunda inanılmaz bir performans elde ediliyor. Bu sayede altmış beşten fazla nesne tanınıyor. Örnek veriyorum, bir terlik var ya da bir teraziyi ortada koydunuz. Bunların ne olduğunu tanıyor ve bu engellerden kaçarak temizleme işlemini devam ettiriyor. Üstelik tüm bunlar yapılırken önemli bir hedefimiz var bizim. Nedir? Şimdi bu arkadaşımızın hem hızlı hareket etmesini istiyoruz, performanslı hareket etmesini istiyoruz ama bir de uzun süre çalışmasını istiyoruz. Burada önemli olan bir batarya kapasitesi var. Ezviz R S yirmi Pro'nun beş bin iki yüz miliamper saatlik oldukça büyük bir bataryası var.
Bu bataryada daha uzun süre bu işlemi, temizlik işlemini yapabilmesini sağlıyor. Bu arada batarya ile alakalı bir güzel haber daha var. Şimdi uzun süren temizlik işleminden sonra yapay zeka sayesinde geri kendisini şarj etmek için bu konuma geliyor. Buradaki batarya çok kısa sürede de kendini şarj ettiğinden dolayı diyelim ki bir görev verdiniz, birden fazla oda temizletiyorsunuz. Yarısında bataryayı tekrar doldurmaya geldi. Görevine devam edecek. İşte bu işlemlerin süreçleri oldukça kısalıyor ve görev tam istediğiniz zamanda bitiriliyor. Şimdi videonun başında önemli bir şey söylemiştim. Buradaki robot süpürge siliyor, süpürüyor, sonra geliyor kendini temizliyor. Şimdi bu kendini temizleme konusunda şu kısımdan biraz bahsetsek çok iyi olur. Toz ve su yönetiminden bahsedeceğim size. Önce toz toplama istasyonundan bahsedeyim. Şimdi robot her temizlik işlemini yaptıktan sonra ne yapıyor? Toz haznesini otomatik olarak boşaltıyor. Yani sizin elle müdahale etmenize gerek kalmıyor. Hatta burada kuru atık depolama kapasitesinin yüz yirmi güne kadar herhangi bir müdahale olmadan birikim yapabildiğini de söylemiş olalım. Ve paspasların yıkanmasından sonra ortaya bir kirli su çıkıyor. Şimdi bu kirli suyu da hapsedebileceğimiz bir tank var. Bu tank otomatik olarak boşaltılıyor ve temiz su tankı robot süpürgeye dolduruluyor. Robot süpürgenin şöyle bir güzelliği var. Şimdi belirli bir alanda paspas yapmasını istiyorsunuz. Belirli bir alanda da sadece vakumlamasını istiyorsunuz. Süpürmesini istiyorsunuz. Bunları belirleyebiliyorsunuz. Uygulaması gerçekten çok başarılı çalışıyor. Türkçe ara birim var. Her şey çok sade. Yani çok basit bir şekilde istediğiniz görevi nerede bulurum, nasıl yaparım, bunları kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. O nedenle vakumun istediğiniz bölgede, paspasın istediğiniz bölgede yapılabiliyor olması buradaki robotu rakiplerinden biraz ayırıyor. Bu arada malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Yani dokunduğunuz zaman buradaki hissiyat bence önemli. Şimdi onun dışında kullanımı da kolay. Yani bu konularda çok fazla deneyim sahibi olmayan kişiler bu cihazı çok rahatlıkla kullanabilirler. Şuradaki ifadelerin renkleri, yani burada mavi bir su damlacığı var. Bu temiz su tankı olduğunu ifade ediyor. Şurada daha farklı bir renk var. Bu da kirli su tankını ifade ediyor. Burada da zaten torbayı görüyorsunuz. Bunların kolay yönetilebiliyor olması kısa zamanda size kas hafızası olarak da gelecek. Hızlı bir şekilde buralara müdahale edeceksiniz. Ama tankların hacimleri oldukça büyük olduğu için öyle sık sık buralarla uğraşmanıza gerek kalmayacak. Şimdi robottan, ondan sonra buradaki tank sisteminden bahsettim. Yazılımdan biraz bahsetmiştim. Bu yazılıma biraz daha yakından bakma vakti geldi. Eviniz veya ofisiniz birden fazla kata sahip. İşte yazılımdaki haritalama sistemi çok katlı yapılara uygun. Öncelikle onu ifade etmiş olalım. Haritaları dilediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Hatta yasak bölgeler ekleyebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki aman buralara girme, buralardan uzak dur diyebiliyorsunuz. İşin güzel tarafı gerçek zamanlı olarak izleyebiliyorsunuz. Yani robot süpürgeniz çalışırken konumu, evin neresinde, temizlikte yüzde ne kadar ilerlemiş, bunları anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Dört farklı temizlik modunu görüyorsunuz. İsterseniz sadece vakum, isterseniz sadece paspas, isterseniz önce vakum sonra paspas veya vakumla paspas aynı anda. Bu dört temizlik modundan birini tercih edebilirsiniz.
Bu arada akıllı asistanlarla uyum da bence çok önemli. Ezviz'in R S yirmi Pro'su hem Google Home ile hem de Alexa ile uyumlu. Bu da ne anlama geliyor? Diyelim ki Google Asistan'la uyumlu bir cihazınız var. Sadece sesli komut vererek temizlik işlemlerini başlatabiliyorsunuz. Ama şimdi belki de izleyenlerin çok şaşıracağı başka bir özelliğe geldi. O da kamera modu. Yani evinizi siz uzaktan izleyebiliyorsunuz. Bu bence robot süpürgelerde pek görmediğimiz bir özellik. Şimdi bunun ne anlama geldiğine gelin yakından bakalım. Uygulamada da gördüğünüz gibi ev güvenlik kamerası modu var. Bu ne anlama geliyor? Şimdi temizlik sırasında siz kameradan canlı görüntü izleyebiliyorsunuz. Yani ofistesiniz, uzaktan başlattınız ama yani evde ne oluyor ne bitiyor görmek istiyorsunuz. Buradan canlı görüntüyü alabiliyorsunuz. Robotu manuel olarak kontrol edip evi gezdirebiliyorsunuz. Bence bu bomba bir olay. Yani evde ne var ne yok ben bir göreyim diyorsunuz. Manuel olarak git şuraya bir bak diyorsunuz. Görüntüyü anlık olarak izleyip kaydedebiliyorsunuz. Şimdi önemli bir konu var. Böyle cihazları siz ilk aldığınızda tamam, temiz su tankı dolu, işte her şey tamam. Ama belli bir süre sonra epey de büyük haznesi olduğu için hemen olmuyor. Belli bir süre sonra buradaki tanklar dolduğunda ne olacak? Yani bakım konusunda yapmanız gereken ne ve ne zaman bunu yapmanız lazım? Birçok robot süpürge bunu söylemiyor ama uygulama tam olarak bu amaca hizmet eden bir özelliğe de sahip. Size bakım hatırlatmaları yapıyor. İşte fırçalar, paspaslar ya da temizlik solüsyonu gibi sarf malzemelerin ne zaman değiştirileceğini uygulama size gösteriyor. Bu arada solüsyon demişken temizlik solüsyonu içinde bir ayar var. İsterseniz solüsyon kullanımını açabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Tabii ki biz açılmasından yanayız. Bu arada videonun sonuna doğru yaklaşmışken bir özellik daha var. Şimdi belli saatlerde çalışmasını istemiyorsunuz. O saatleri söyleyebiliyorsunuz. Yani temizliğe o saatlerin dışında devam ediyor. Bunlar gerçekten güzel. Videonun sonuna geldik. Bu cihazı satın almak isteyenler için güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Öne çıkan teknik özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştım. Güvenli bir şekilde satın alabilmek için de açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Anlattıklarım hoşunuza gittiyse bu videoyu mutlaka beğenin ve bu cihazla ilgilenebileceğini düşündüğünüz kişilere bu içeriği gönderebilirsiniz. Şimdi yorum sırası. Bu cihazı aldıysanız ya da almayı düşünüyorsanız yorumlarınızı lütfen bizimle aşağıda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.